A sıfırdan farklı A, B, C gerçel sayılar. AX kare artı BX artı C 0, A artı C eşittir B. Hemen şunu yaparım. Zaten burada bakın A artı C'yi yazabileceğim bir durum var. 6A artı 2C bölü 3 2B'ye eşit bak. Böyle olunca 2'ye böleyim her tarafı. 3A artı C bölü 3 eşittir B. Hemen git B gördüğün yere A artı C yaz. Buradan 2A eşittir 2C bölü 3. Demek ki A neymiş? 3A eşittir C'ymiş. Artık 3A C olduğuna göre hemen şu denklemde de yerine yazarsam A artı 3A eşittir B'den B'de 4A geldi. Şimdi AX kare artı 4AX artı 3A eşittir 0. A parantezini aldım. X kare artı 4x artı 3 eşittir 0. Çarpanlarını ayırdım. X artı 3 çarpı x artı 1 0 olduğundan bir kökümüz eksi 3, bir kökümüz bakın eksi 1. Kökler toplamı eksi 4. Büyük olan kök x2'ymiş. Eksi 1'miş o zaman o da. Eksi 1 artı burada küçük olan kök neydi? Hangisi? Pardon, x2 küçük, büyük olanmış. X2 yerine o zaman ne yazacağım? Eksi 1. 2, eksi 2 ile çarparsam 2 olur. Öbürü zaten eksi 3. Eksi 4 bölü eksi 1'den oranları da 4 geldi. C şıkkı. X kare birim olacak şekilde 20 adımda burayı aldığına göre AB 20x kare oldu. Sonra geliyorum diğer tarafta da 40 adım atarak x her seferinde uzunlukta, o zaman 40x de BC oldu. Şimdi soru bize bilgi vermiş zaten. 20x kare artı 40x'in 160 olduğunu söylüyor. Böl 20'ye x kare artı x 2x eşittir 8, x kare artı 2x eksi 8 eşittir 0'dan. X artı 4 x eksi 2 eşittir 0. X arkadaşlar 2 geldi. Bizden A'nın B'ye olan uzaklığını soruyor. 20 çarpı 2'nin karesi yani 80 oldu. D şıkkı. 350 sayfalık bir test kitabı var. İlk 150 sayfasını günde x soru çözüyor. O zaman kaç günde bitirir? 150 bölü x. Sonra 200 sayfasını günde x artı 10 soru çözerek bitiyor. O zaman bu kadar günde bitirir. Ve toplam gün sayısını zaten 25 vermiş. Her tarafı 25'e bölüyorum. 6 bölü x artı 8 bölü x artı 10 eşittir. 25'e böldüm 1 oldu. Şimdi payda eşitleyelim. 6x artı 60 artı 8x bölü x kare artı 10x eşittir 1.
14x artı 60 eşittir x kare artı 10x. X kare eksi 4x eksi 60 eşittir 0. X eksi 10 çarpı x artı 6 eşittir 0'dan. X burada tabii ki 10 olacak. Negatif gelemez sonuçta. Bundan sonra da zaten soru bizden x'i istiyor. D şıkkı. A ve B'nin tam sayı olup olmadığını bilmiyoruz. Ama şunu biliyoruz. Aralarındaki fark bakın A artı 1, A artı 2, A artı 3, A artı 4, A artı 5, A artı 6, A artı 7 diyebilirim B'ye. Ama dediğim gibi burada 6 farkımız var ama A tam sayı mı değil mi belli değil. Ama bunların çarpımının en büyük değerini soruyor bize. O zaman ben şunu söylerim. Burada arkadaşlar A bir tam sayı olursa A artı 7 B'ye eşitse kökler toplamından A artı A artı 7 neye eşit olur? Eksi B bölü A'dan bak 11'e. Buradan da A ne gelir? 2. A 2 gelirse B ne olur? 9. Kökler çarpımı da buradan 2 çarpı 9 18 gelir. D şıkkı. Kenar uzunlukları tam sayı olduğu bilindiğine göre demiş. O zaman bir çarpalım bir. X artı 7 çarpı 3x eksi 7. Eşit alanlı dediğime göre x çarpı dediğine göre x çarpı 3x artı m diyeceğim. 3x kare eksi şöyle bakalım eksi 7x artı 21x artı 14x oldu. Eksi 49 eşittir. 3x kare artı xm. Bunlar gitti. O zaman bakın şu xm'li terimi bu tarafa atalım. X parantezinde 14 eksi m 49'da at sağ tarafa 49 oldu. Buradan da x eşittir 49 bölü 14 eksi m geldi. X bir tam sayıydı. O zaman 49'un bölenlerini düşüneceğim. 1, 1 olması için hemen m'ye 13 verebilirim. 2, bir de m'ye 7 veririm. Böylece arkadaşlar buradan da 49 bölü 7'den 7 olacaktır. Doğal olarak burada artık m'nin alacağı 2 tane tam sayı değeri geldi. 13 artı 7'den 20 B şıkkı. Kökleri x1 ve x2 olan iki tane böyle kökü olan bir denklem. X1 artı x2 kökler toplamının b katına eşitmiş. Kökler toplamı nedir? Eksi b bölü a. Bunu b ile çarpınca x1 elde ediyormuşuz. Kökler çarpımı c bölü a. Bu da neye eşit? Kökler çarpımının daha doğrusu soru söylemiş. Kökler çarpımının c katına da x2 eşitmiş. O zaman c bölü a çarpı c yani c kare bölü a x2'ye eşit. Eksi b kare bölü a da x1'e eşit arkadaşlar. Şimdi buradan bu iki bilgiyi kullanalım. Kökler toplamını yapalım mesela. Eksi b kare bölü a artı c kare bölü a. İki kök toplamı neye eşit? Eksi b bölü a'ya. Buradan c kare eksi b kare bölü şurası a olacak. C kare eksi b kare bölü a neye eşit oldu? Eksi b bölü a'ya. Bunlar gitti. C kare bakın neye eşit geldi? B kare eksi b. Özel bir şey yapmadan bakın üçüncüyü bulduk. Sonra geliyorum kökler çarpımına. Kökler çarpımı arkadaşlar dikkat edin. Bir sayının karesi burada şuna dikkat edersek Kökler çarpımımız ne geldi? Eksi b kare bölü a çarpı c kare bölü a. Buradan da eksi b kare c kare bölü a kare geldi. Bu da bana neyi söylüyor? Bu da, bu da, bu da sıfırdan farklı olduğuna göre tam kare olduğu için pozitif gelecek. Bir de önünde eksi var. Evet, kesinlikle kökler çarpımında bakın hiçbir şey yapmadan negatif gelmiş oldu. Şimdi AC küp buradan elde ettik mi? Bu kökler toplamı ve kökler çarpımında bakın böyle bir bilgiye ulaşmadık. O yüzden doğru cevabımız bakın ne oldu? C 1 3. Asal sayılar verilmiş. Burada özel bir durum var arkadaşlar. Onu bence göstermeliyim. Bakın A artı B, A çarpı B. Başka arkadaşlarımızdan bilen vardır belki ama. Şimdi ben burada şöyle güzel bir yorum göstereyim size. Her iki tarafı 1 eklersek şurada güzel bir durum oluşuyor. A artı B çarpı AB artı 1 güzel bir durumdur. Bakın burada B parantezini alırsanız A artı 1 olur. Artı A artı 1 olur. A artı 1 parantezinde de B artı 1 olur. Bakın ne gelir? 91. Böyle olunca da asal sayı olduğu için biri 13 olacak, bir de 7. İşte bu şekilde aklınızda bulunsun arkadaşlar böyle bir görüntü. Şurasını alayım daha doğrusu. A artı B çarpı AB bir şey ifade etmez ama A artı B çarpı AB artı 1 bu şekilde A artı B ve A artı 1 ve B artı 1 diye çarpanlarına ayrılır. Aklınızda bulunsun, böyle not edin bunu. Şimdi gelelim buraya. 13 çarpı 7'den o zaman A ne geldi? 12. B de 6. Tam tersi de olabilir. Önemli olan sonuçta ikisi de asal sayı çıktı bak. O zaman kökler A ve B olduğuna göre M buradan kökler toplamı 18. N kökler çarpımı 72. Hemen yerine yazıyorum 72 eksi 36'nın karekökü. Buradan arkadaşlar 6 geldi, D şıkkı. Bakın burada M sıfırdan küçük demiş. O zaman bunlardan biri karmaşık sayı olur değil mi? Kök M bakın karmaşık sayı olur. Örnek kök eksi 3, kök 3 i gibidir. Şimdi böyle yapınca o zaman karesini bir alalım. M artı N eksi 2, eksi diyorum artı kök mn eşittir 4 artı 6 kök 5 i olacak. Şimdi arkadaşlar kök mn negatif sayı. O zaman burada şunu söyleyebiliriz. Bu i'yi içeri atarsam i neydi hatırlayalım. Kök eksi 1 de aman dikkat. Bakın şimdi hemen göstereyim, hatta silmeyeyim onu. M artı n böyle dursun. 2 kök mn burada dursun. 4 artı hemen yazıyorum buraya 6 kök eksi 5 yazdım. Çünkü arkadaşlar m negatif n pozitif çarpımları negatiftir. Bu birincisi.
İkincisi burası 2. Burayı da hemen 2 yapmak için bak ne yapacağım. 4 artı 2 çarpı 3 ya. Hemen onu içeri at. 3 içeri nasıl girer? 9 olarak girer. O zaman 4 artı 2 kök 9 çarpı eksi 5'ten eksi 45 oldu. Şimdi istediğimize ulaştık. M artı N 2 kök MN eşittir 4 artı 2 kök eksi 45. M artı N arkadaşlar 4 geldi. MN de bakın eksi 45 geldi. Bunlar şimdi hemen bakalım. Çarpımları eksi 45, toplamları 4 olan ne var? Eksi 9 ve 9 ve eksi 5 var. 9 ve eksi 5. O zaman M eksi 5'miş. N de 9'muş. Bundan sonra farklarını aldığımız zaman 9 eksi eksi 5'ten 14. 14 oldu. Ama benden N eksi M'yi istiyormuş. O zaman N arkadaşlar 9. M burada eksi 5. Bunların farkını aldığım zaman da eksi 14 oldu. Bakın güzel bir soruydu. İki sayının negatif olduğunu görmek çarpımlarının, daha sonrasında da kök 5i'nin aslında temel karmaşık sayı bilgisiyle hemen orada bir akıllılık yapıp kök 5i'nin kök eksi 5'e eşit olduğunu görmek bence önemliydi. Şimdi bu soruyla uğraştınız, baya böyle boğuldunuz içinde değil mi? Şöyle bir güzel bir durum var aslında. Ben o ilk baktığımda onu aradım açıkçası. Z kare 36. Yani hani A artı B'yi falan yazınca iş çok acayip bir yere gitti. O zaman dedim ki bir saniye, burada iki kare farkı yaparım. O da şu: Z eksi 6i Z artı 6i, gördünüz mü? Bazen ben bunları da bir arıyorum, var mıdır böyle bir şey diye. Sonuçta i karenin eksi 1 olduğunu unutmamak lazım. Bu sayede bak hakikaten şunları çarptığın zaman ne oluyor? Z kare eksi eksi 36'dan z kare 36 geliyor. İşte bu yüzden i karenin eksi 1 olması bu tarz sorularda şu artı aldatmasın, güzel bir hale getiriyor soruyu. Şimdi gördüğünüz gibi z eksi 6i z artı 6i oldu. Zaten z eksi 6i'ler bak burada var. Z artı, şurayı düzelteyim bir saniye. Şu neden oraya aynısını <laughs> yazdıysam pardon. Z artı 6i çarpı 2 eksi 3i. Şunlar gitti. O zaman z eksi 6i 2 eksi 3i. Z arkadaşlar 2 artı 3i geldi. Şimdi bundan sonra artık demek ki A2 diyelim, B de 3 diyelim. Hani buna A artı B i dersek. Bu reel kısmı, şu da gördüğünüz gibi sanal kısmı. Sanal kısmı ile reel kısmının toplamı 5. Eşleniği nedir bunun? 2 eksi 3i'dir. O zaman bu gitti. Z'nin tersi hemen bakalım. 1 bölü 2 artı 3i. Eşlenik yap. 2 eksi 3i. 4 artı 9'dan 13. 2 bölü 13. Eksi 13 bölü 3i. Bu da arkadaşlar yanlış oldu. Yalnız bir A şıkkı geldi.